Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz.
Arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte görüyorsunuz herhalde palyaço, yani korkunç bir palyaço oyununu oynay- oynayacağız.
Bir hepinize merhaba arkadaşlar.
Yanımda Medine var ee, ve en iyi arkadaşım Leyla var. Arkadaşlar ilk defa Leyla bizimle bu e, videoda e, oynayacak. E, ismi Leyla. Herhalde isterse kendisi tanıtabilir kendisini.
Smile. Bekle.
İşte yanımdaki Leyla. Arkadaşlar bakarsanız şura... Ay, arkadaşlar bakar mısın şuna?
Ay, buna bakın. Gelin buna bakın. Bakın.
Hadi.
Gelin bakın.
Hadi arkadaşlar, ama videomuza başlama, başlamadan önce like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Abla gel buna bak.
Hadi başlayalım.
Abla bak buna.
Şunlar da ne?
Hı, kemik.
Kemiklere bak. Dikkatli olurum.
Kemiklere sakın bas.
Küçük kemikler var. Küçük kemiklere değmeyeceğiz. Arkadaşlar Leyla geliyor. Leyla hadi gel.
Ben geçtim. Abla vay.
Leyla <laughs> çok yanımda öldü arkadaşlar. Leyla seni bekliyoruz. Hadi gel.
Gelin.
Arkadaşlar Leyla geldi. Aa, Leyla e, abone olmayı ve like atmayı unutmayın arkadaşlar. Leyla yazıyor. Lütfen Leyla'nın hatırına yazın arkadaşlar.
Aa, abla ben öldüm. Allah beni.
Hadi gelin.
Abla beni bekleyin.
Medine hadi gel.
Abla ne bu palyaçodan kaçmış.
Gelin.
Aa, Le, Leyla Le, Leyla ne söylüyor?
Aa, Leyla geliyor. Hadi gelin. Allah bu. Allah Halloween. Arkadaşlar herhalde biliyorsun. Birazdan Halloween olacak. Yakınlaşıyor.
Ay.
Allah, sonunda öldüm ya ben. Acaba neden? Arkadaşlar bu benim böyle olmalı. Ben bilmiyorum neden.
Abla gel çabuk.
Geliyorum, beni bekleyin lütfen.
Leyla. Le, Leyla söyleyince aklı geçiyor ha. Ay gel gel gidelim.
Ay Allah tövbe bismillahirrahmanirrahim.
Buraya gelmeyin en iyisi.
Ha, geldik Leyla. Allah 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 yavaş yavaş yavaş.
Ay.
Ay. Ay. Abla, abla,
Leyla hadi sen de gel.
Aa, abla ben kim? Ay, abla beni bekleyin.
Evet bu bir tuzak. Bakın arkadaşlar şu bir tuzak. Şunu dokunmayacağım.
Evet.
Leyla şu Allah. Allah. Aa!
Aa, ben düşüyormuş.
Şunlar düşüyorlar. Şun kemikler kırılıyor. Kır, e, kemikler kırılıyor. Aa, işte böyle.
Abla buradan nasıl gideceğim? Aa, tam sonunda öldüm arkadaşlar.
Aa, ben de sonunda öldüm ya.
Çok zor arkadaşlar bu ya.
Çok zor değil yani.
Arkadaşlar ha, e, e, siz hem de abone oldunuz mu yoksa olmadınız mı?
Unuttuk. Arkadaşlar bizim için like attılar. Her şeyi yaptılar. Oh, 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 oh.
Ay abla ben ölüyorum. Aa, akradan mı başlıyoruz? Ay.
Hadi hadi hadi.
Ay abla ben gidebilmiyorum.
Leyla e, of ya Medin, Medin nerede kaldın?
Ölüyorum.
Medin nerede kaldın ya sen bu nerede kaldın?
Ay geliyorum. Bekliyorum.
Leyla biz hemen geliyoruz çabucak.
Abla ya. Abla ben hiç bilmiyorum buranı. Abla bekleyin orada beni lütfen.
Hadi bekliyoruz. Medine bakın arkadaşlar orada kalmış mal gibi.
Ya, ya niye bağlıyorsunuz beni?
Gel hadi bekliyoruz.
Bilmiyorum. Gelebilmiyorum.
Geleceksin Medine, hadi biraz da yap yaparsan gelirsin.
Geliyorum, bekleyin.
Ay ya geldim, Medine kaldı orada ya. Medine hadi gel.
Ay
Of ya. Ah. Medine hadi sonunda yaparsın. Hadi. Medine geldi. Şurada mısın? Medine checkpoint'a bas.
Çöp bastım. Aa, buradan gideceğiz. Gelin. Gelin bu.
Ne? Aa buradan. Medine teşekkürler.
Arabaya zor gerek.
Burası çok zor. Bakın burası çok zor ama.
Hadi gel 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 gel.
Leyla'ya bak arkadaşlar. Leyla gitmiyor.
Of ya öldüm. Delireceğim.
Leyla ne yazıyor? Görmedim. Ah!
Leyla gülürsen de, sen de ölürsün. Leyla öldü.
Leyla ne diyorsun yaza yaza? Anlamadım. Biraz.
Allah bunlar.
Çok kendinize.
Of ya geçemedim kaldı ama.
Ay abla.
Neyse. Geçeceğim. Şurada geç.
Ya Leyla nasıl geçebiliyor? Leyla sen nasıl geçtin?
Allah. Allah. Allah.
Allah belanı verdi.
Allah.
Allah.
Neden neden? Aa.
Abla yardım edin.
Yes be all. Oh. Bismillah. Arkadaşlar örümceklere bakar mısın?
Abla bekle.
Örümceklerden çok korkarım. Uy. Gerçek hayatta olsaydı önce artık bayılmıştım böyle. Aa, şu kadar örümcek görseydim. Arkadaşlar evet.
Ya,
Hadi hadi hadi. Medine sen nerede kaldın hadi.
ya geliyorum geliyorum.
Bakayım sana neredesin? Bakacağım. Bir dakika. Bir dakikaya bakacağım, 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 bakacağım. Medine, Medine orada ya.
Ay.
Of, hala oradasın Medine. Na nasıl ya? Oradasın. Öldün ya. <laughs> Medine'ye bakın arkadaşlar. Ya öldü Medine neyse.
Abla gelebilmiyorum bu en zor yer. Ay.
Medine. Hadi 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 hadi.
Geldim.
Hadi kapı açık. Hadi gelin. Hadi yavaş.
Ay. Ayağım değil ya.
Medine neren değecekti?
Ayağım geldi. Ayağım ayağım. Bu karakterden biz. Ay sandım o karakterden geçebiliyoruz onu gel.
Allah. Leyla sen mi yazdın e, karaya? Karaya mı yazdı Leyla? Leyla bu sen misin? Leyla bu sensense iki taf.
Ya hiç bilmiyor ne yazdığını. Allah'ım. Allah'ım Leyla. Neyse. Öylesine yazmış ya galiba.
Ama bak burada park şeyi var.
Allah.
Yapışmıyor.
Hadi.
Ay.
Buralardan gideceğiz.
Yürüme aşağıdan gidelim.
Allah, örümcek ağları. Örümcek ağları.
Örümcek. Abla bak ne boyda örümcek var. Çok korkuyorum ben örümcek.
Ay ne boyda ya, of.
Ay değil örümcekleri.
Öldüm.
Abla çabuk.
Of ya, of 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 of. Allah, neden öldüm? Of ya. Ölüyorum.
Anne gel buraya. Anne gel buraya. Anne gel buraya.
Ana.
Anne gel buraya. Abla ben öldüm.
Mal. Neden öldün?
<laughs> Abla ben de
Medne yaz. Medne. Burada kaldık ya, Leyla alıyor artık. Ben birinci de öldüm. Ne?
Ay abla sen, abla niye ayağımı iteledin?
Ben.
Ayağımı iteledi. Senin yüzünden ben de ayağım sürüştü tuttum ya.
Aa!
Ben bu yere bakayım.
Of ya.
Ay abla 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 sen buraya ona gelme.
Geçemiyorum arkadaşlar, çok zor.
Sen, sen orada kal. <laughs> Burası çok korkunç.
Medi kendi mi?
O taraftan. Ay. O birisi taraftan zıpla. Zıpla gel.
Leyla sen hemen. Aa, Leyla nerede Leyla?
Bu ne bu ne?
Allah.
Ay.
Örümcek ağları ya. Örümcek ağları.
Buradan gidiyoruz.
Nereden?
Burada.
Bakayım nereye gittiniz siz? Allah. Allah Allah.
Ben gittim sizin.
Allah öl.
Allah sizi örümcek ağlarını batın sonra ölecek. Abla, abla örümcek ağlarını değil mi? Örümcek ağlarını.
Of ya, gidemiyorum.
Ay! Ne, ne ayağım gitti. Ay Leyla niye beni itiyorsun? Leyla niye beni itiyorsun?
Ben geçtim.
Leyla beni ayağımı iteledi.
Gelin gelin. Gelin.
Medi deli misin sen?
Diyorum orada.
Ne? Arkadaşlar ben geçtim. Medi şu an Medi şurana geç. Medi de geldi arkadaşlar. Arkadaşlar Leyla saç.
A- abla o ne orada? O ne pencerede?
Arkadaşlar bakar mısınız? O Leyla da geldi oley.
Gene ay!
Hadi. Oley.
Sizi tutacağım, tut.
Oley.
Abla attı tuttu.
Oley.
Leyla tuttum. Leyla tuttum. Abla zıpla tutacağım Leyla.
Korkuyorum. Aa! Medi beni tutmadı.
Ay ay burada cennet.
Tamam buradan. Allah.
Taşlara batmayın.
Tamam. Ne? Ne?
Ne biçim anladım.
Ne? Ne?
Ama arkadan başlıyor. Checkpoint orada yok.
Hop. Nasıl geçeceğiz? Ee,
Ay abla ben arkadan başladım.
son, sona mı gittin lan sen? Allah belanı.
Ya ben doğru ya, ben checkpoint'ı almadım.
Checkpoint'in almasın. Bana söylüyorsun ki checkpoint al. Checkpoint al. Checkpoint al. Kendin almıyor Metne. Ne yapacağız şimdi?
Ablamı giy.
Oranı, oranı çok zordu yani.
Ab, abla, abla ben bir tane de ölüyorum.
Zor geçti. Ay buradan por. Ben sizi bekliyorum. Medine hadi gel.
Abla ben de çömek olmuyor oyunda.
Portal, evet portal.
Abla ben de oyunda çömek olmuyor.
Neyse arkadaşlar biz gidelim. Hadi Leyla gel hadi. Gidelim biz. Wow, wow. Hadi. Nereye? Buranı açacağız. Burada Leyla bana bir şey. Ne? Zil çalın. Evet beş. Şunu da açalım. Tık tık tık. Şeker mi yoksa şaka mı? Şeker mi yoksa şaka mı?
Oo, teşekkürler. Şeker mi yoksa şaka mı? Lütfen. Hadi lütfen. Şeker mi yoksa şaka mı? Teşekkürler. Woohoo. Teşekkürler. Hadi şuranı şimdi. Biz her yerini açmalıyız ama. Ben o kadar şey, şeker de sevmem. Yani. O kadar sevmem yani. Şeker hastası değilim. Yani o kadar seven değilim yani. Leyla, sen seviyor musun şeker?
Abla ben geliyorum sizin yanınıza.
Hadi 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 hadi.
Abla inşallah sizin yanınıza.
Leyla orta seviyor şeker arkadaşlar. Ben hiç sevmiyorum yani. Gerçekten arkadaşlar. E, diyeceksiniz ki böyle bir şey olamaz. Ne yapabilirim arkadaşlar, ben sevmiyorum o kadar. Şeker mi yoksa şaka mı? Lütfen. Bir tane mi? Bir tane. Leyla bir tane almalıyız. Bir tanesi de şurada. Bir tane e, dört yüz doksan oldu. Şimdi de sonuncusu. Oley! Şeker aldık. Şimdi ne yapacağız? Nereye? Leyla sen bana gösterir misin? Geldim. Tamam. Geliyorum. Geliyorum. Zıpla zıpla. Nereye? Aa, şurası. Leyla ben seni takip edeceğim. Gel beni bekle. Leyla beni bekle. Allah. Allah. Allah, kimin karnına girdik? Allah.
Abla, abla geliyorum ben. Abla geldim sizin yanınıza ben.
Medine nerede acaba?
Ş- şeker yerinde bir şeker alıyorum.
Medine arkadaşlar şeker yerinde.
Tık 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 bir şekeri verdiler.
Arkadaşlar Medine'nin yanına gidelim mi? Ha.
Çok yakınım.
Arkadaşlar Medine de geldi.
Sonra abla çok zordu bunu.
Medine checkpoint, Medine checkpoint'e bastın.
Aa! Abla niye beni ettin?
Medine checkpoint'e bastın herhalde.
Evet versin.
Arkadaşlar ben de sana herkes fark etmiyorsunuz mu?
Meda.
Ye, ü, üzüm yani gözümde çırpıyor. Ne diyorum abla?
Evet, Meda'nınki de arkadaşlar kırpıyor gözleri.
Evet.
Hadi hadi gidelim.
Ablam şunlar aynı.
Hadi hadi gelin.
Ay.
Hadi gelin.
Hop abla değil mi burada korkunç şeyler oldu.
Allah, şurası nasıl geçeceğiz?
Aa, buradan nasıl geçeceğiz?
Aa, ben geçtim. Kızlar bakın böyle. Ben bakın. Şöyle şuraya kadar geliyorsunuz yavaş yavaş. Şurada da zıplayın.
Abla geldi. Abla bu kırılıyor.
Bu kırılıyor. Dikkat. Şuradan da.
Ay. Ay ay ay. Geldim ben. Gelin.
Allah, ölüyordum az kalsın.
Ay.
Şuradan nasıl?
Abla ben.
Hadi şöyle.
Ya ya.
Allah, şu ne?
El çıkıyor, o bizi yakalıyor.
Oradan. Oradan el çıkıyor. Leyla oradan el çıkıyor.
Yakaladı yakaladı.
Leyla hadi gel.
Ay buradan da el çıkıyor konfeti yerine. Abla dikkatli ol be.
Iı, şeker yerinden de çık.
Abla ben öldüm ya aşk.
Of ya, şunlar çok... Şu... Allah! Of.
Of.
Geçemiyorum.
Ya. Abla ben kendim nefes nefes. Abla bu şimdi
Çok zor şurası.
süresi ve süresi.
Of ya!
Süresi. Ay! Abla sonunda ya.
Of. Mede sen neden geçemedin ya? Sonunda mı öldün?
Evet ne oldu? Hayır hayır hayır. Ay bu.
Allah Allah.
Allah belanı vermesin.
Allah!
Allah.
Geçemiyorum. Uf.
Allah. Allah. Allah belanı vermesin. Allah belanı.
Ya sen geçmişsin mi?
Nasıl geçtin? Bırak zor. Yeah. Ama Allah abla ne söyle abla ben de geçtim.
O ben kaldım burada.
Git git tı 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 tı.
Med Mede sen gel şimdi ölürsün, sen sakatlık yaparsın. Allah.
Ne zaman
<laughs> Of. Arkadaşlar geçtim arkadaşlar şu şekerlemi. Arkadaşlar şükürler olsun. Arkadaşlar yarım saat geçiyorum.
Abla gel çabuk portal yerine.
Hemen geldim, portaldan geçtim arkadaşlar. Yarım saat geçiyorum yüzüncü ya. Yes be.
Abi senin kafan biraz yumruk. Ay ayağım battı.
Hadi ben geçtim.
Abla nasıl güçlü?
Çok kolay Mete.
Abla benim ayağım değdi Leyla çünkü beni etti. Ay geçtim.
Aa arkadaşlar bitti.
Ay bekleyin. Abla bekleyin orada beni.
Mete, Leyla senin yüzüne bakayım. Bir dakika. Getir yüzümü. <laughs> Çok komiksin ya. Ben de yapacağım o yüzü. Ben şunu yapacağım. Ben de şunu yapacağım. Olursa. Olmuyor bende. Bak bak.
Ay bitti de. Abla bak burada rengarenk şeyler var.
Çok komik ya. Evet arkadaşlar çok güzel. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Hoşçakalın.
Sağ olun. Arkadaşlar ben çok yukarıdayım. Anne yardım et.
Leyla kaldı orada. Leyla zıpla, iki defa zıpla olacak. Zıpla. İki defa zıpla olacak.
Abla ben çok emekliyim.
Leyla da geliyor arkadaşlar. Hoppa.
Ay. Ay abla ben gitti bak.
Tamam. Woohoo! Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Sizi seviyorum. Arkadaşlar Leyla'nın size sözü var. Like atın ve arkadaşlar like atın lütfen. Ve abone olmayı da unutmayın. Arkadaşlar videomu beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar istiyorsanız da Leyla'yla video çekmeyi, e, yorumlara yazmayı unutmayın. Bay bay.